Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Yepyeni bir video ile karşınızdayız.
<laughs> Evet, sonunda yaptık.
Durdurdum. Durdur. Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün Yasin'le Elemental dinozor evcilleştirmeyi deneyeceğiz. Evet. Kardeşim.
En sonki bölümde Phoenix'lerimiz ölmüştü ama biz yenilerini ürettik diyelim. Şimdi Recep abi hangisi senindi? Şu benimdi, ondan eminim. Çünkü göğsü beyaz bunun.
Şu benim bu.
Özellikle seçtim bunu diğerlerinden farklı diye. Bir dakika ya.
Ben şunu kozaya alacağım. Kozaya alacağım şu üsttekini.
Ya bunlar da öyleymiş ya. <laughs> Neyse.
Yok yok o değil, o değil, o değil seninki. Ama o 98.
Öyle mi?
Bak bu.
Ya göğsü beyaz olandı benimki ama.
Ha, o işte.
Bu mu? He şu. <laughs> Tamam. Bizim kafalar yandı.
Zaten eğerli zaten.
Ya giriş yapmak için, aynı anda konuşmak için bir 2-3 dakikadır uğraşıyoruz da bir sürü deneme yaptık.
Hı.
Ama eğlenceli oldu.
Şimdi bir dakika. Aa, Elemental gibi ama erkek ya.
Bakayım.
Tüh. Ne bu?
Hayır pardon.
Fire 132 seviye. Oha.
Onu omzuma alabiliyor muyum ya ben?
İşi var mı?
Abi ben intikam almaya gidiyorum bir dakika. <laughs>
Hiç gitme bence.
Abi gel birlikte. Aa ne? Phoenix'imiz duruyor.
O
Yo durmuyor. Bunlar canlı mı ölü mü ya?
duruyor. Ölü onlar, ölü.
Ölüymüş. Tamam yiyelim o zaman. Yiyemiyorum.
O şey öldü ya. Değil.
Öldürdük mü biz onu?
Sıfırladık ya.
He tamam. <laughs> Doğru, mantıklı. Ben de sandım. Hepimiz aynı anda öldük falan. Şimdi nereye gideceğiz?
Geleceğiz işte, öldürelim birkaç bir şey. Şu arkadaşı öldürelim mi?
Ya çöl bölgesinde çok vahşi yaratıklar var.
Şunu.
Oraya mı gitsek acaba?
Şunu bir öldürelim ya.
Tamam. Sağ tık. Çok iyi ya.
Öldü.
Abi çöl bölgesinde çok güçlü yaratıklar gördüm. Hani müzik falan da çalıyordu bazılarında.
Oo.
Müzik çalıyorsa güçlüdür. Bence çöle gidelim. Orada bakalım.
Müzik çalan yok ya bunda. Sen müzik aktif herhalde. Benim müzik kapalı.
Şunları da vurayım da.
Şu parotları öldüreceğim ya şurada. Ama bunların erkekleri bize lazım olabilir ya. 203K mı? Oha.
Aç.
C'ye bassana bakalım ne olacak.
Basıyorum. Bastım. Evet. 53.000. Çok iyi hayvanmış. Bu arada bu dışkıladığı zaman siyah inci ve normal inci veriyor. Ben buna çok şaşırdım.
Normal Ark'ta da bu Phoenix'ten varmış. Çöl bölgesinde ben hiç görmedim ama. Sanırım
Ama onun özelliği yok. Böyle bu şekilde özelliği yok onun. Diye biliyorum.
dışkılamada yok mu?
Sanmam. Hareket hızı veriyorum ben. 264. Bir 360 yaptım. Haberin olsun.
Tamam, ben de o civarlarda bir şey yaptım. Hadi gidelim abi.
Kalını hasara bastım. Sağlık tamam. Biraz da enerjiye bastım.
<laughs> Abi seviyeyi nasıl sıfırladık biz de?
Ne yaptın la?
<laughs> Ben yine abarttım birazcık da. <laughs>
Bu dinozorlarda yok seviye sıfırlama.
Ciddi misin? Neyse shift'e basmadan gideceğim o zaman. <laughs> Acil durumlarda kullanırız.
Yok.
Abi çok donuyor.
Bir gelsene Indominus Rex bakalım ya. Indominus Rex öldürürsek yumurtasını Indominus Rex çıkartırız. Yapalım mı?
Aa tamam olur.
Dur, Alpha Indominus Rex'e bakalım var mı?
Abi evde başka Phoenix var mıydı? Bu suyunu çıkardım ben bunu ya.
Vardı.
Bir ona binsek.
İndi. Alt.
Indominus şurada var mı ya?
Ha, burada bak bak 603 diye.
Aa basıyorum bir şeye. Bastım.
Ha, öldür öldür öldür.
Çok, çok uzaklaştım galiba. Aa vurdum tamam. Güzel, canını azalttık.
C'ye bas, uzakta olduğu için çok şey yapmaz. C'ye bas.
Aa yönlendirebiliyormuşuz C'deyken.
Ama canları çabuk doluyor. Canları dolmaması için ben şey yapacağım.
Oha.
Sen şey yap. C'ye bas.
Basıyorum. Woohoo! <laughs>
Canları dolmasın.
Biri gitti. Bastım bir daha. Yo biri gitmemiş. Ne gitti ya? Başka bir şey öldürdüm o zaman. Ha şimdi gitti.
Tamam, ikisi de öldü.
Tamam.
Yumurta geldi mi? Dur bakayım. Aa geldi.
Aa evet gelmiş.
Yumurta geldi. <laughs> Yumurta al onu.
Yürüyüşüme bak. <laughs> Bu ne böyle?
Tamam.
<laughs> Evet değiştireceğim hayvanı.
Uf. Gelen seviyeye bak. Yavrum Atlas. Biraz sağlık bakalım.
Ne? Oha!
Ne oldu?
Abi çok vuruyor raptorlar.
Ne o Uran Raptor?
Bilmiyorum ki, normal standart raptor. He alfa raptormuş ya.
Alfa deri falan. Gel bir eve gidelim.
Tamam ben bir kuşumu değiştireceğim.
Dur. Durdurdum. Aa, bunlardan birini bin.
Son dakika bilgisi. Klavyemin üstüne su döktüm ve hiçbir şey olmadı. Güzel.
Bunlardan ikisinden birini al.
Ben bunu aldım. Bir daha hareket hızı vermeyeceğim. Suyu çıkıyor. Hasar vereyim ya ben.
Hareket hızını belli bir şeye kadar ver. Çok verme yani.
Ben can verdim, bir de hasar vereceğim. Çöl bölgesine gidelim mi şimdi? Bir saat süresi var. Bak yanında çatlak var, bozuk bu.
Aha.
Çok güzel duruyor bu arada.
Bir sürü şey bulduk. Bunlar da lazım bize.
Alpha Indominus Rex. Bu hayvan ne kadar güçlü tahmin olarak?
Onun şeyleri var.
Kademeleri mi?
Minyonları var onun. Minyonlarla atıyorsun. Minyonlarla savaşıyorsun yani.
Aa, güzelmiş.
Hı. Ama onun bir sonraki bölüme hatta bakayım bir sonraki Alpha Egg şey lazım ama Kibble lazım ona.
Yetişir mi bölüme? Bir saat diyor.
Gel, başımıza ne gelecek?
Ölmeyiz ya bence, bir şey olmaz.
Bir şeyler öldürebiliriz de ölür müyüz de bilmiyorum.
Ben kendimi öldürtebilirim de seni bilmiyorum abi. <laughs> Yine merakıma yenik düştüm ama çok güzel canlar var. Abi çok sağlam bir hayvanın yanına gidelim. İkimiz de C'ye basalım. O 53K vuruyor ya bizim C. Al bakayım.
Mantikor var bak.
Ha, veremiyormuşum. Gidelim yanına. Alır mı bu bizi?
Öldür, öldürür.
969K mı?
Öldürür.
Uzaktan vursam. Ne diyorsun?
Uçuyor. Uçuyor abim o da.
Biz de uçuyoruz. Yakalar mı?
Yakalar tabii, yakalayabilir. Ya ona değil, yerde gezenlere yapabiliriz ya, gel. Bana yaklaş.
Beni bir yere çekiyor ama. Heh.
Benim tarafa çek.
Benim eski Ragnarok serimde buradaydım da Ragnarok videolarını izledim. Eğlenceliydi o da. Gaz torbası falan var. Sen nesin? Gaz torbası. Bunlar bu kadar büyüyebiliyor muydu ya gaz torbaları? Abi. Bunda beyin tümörü var bence. Bu nasıl bu kadar büyüyor?
Ne o?
Yanıma gelsene. <laughs> Çok iyi. <laughs> Yukarı baktaki balonlar yerine bunu kullanabiliriz. Bayağı büyük ya. Çok şişmiş bu. Evet.
Oyalanma oyalanma.
Şurada Death Room var.
Gidelim.
Yerin altında.
Rapper Quino. Dead Değil.
Hadi ya. Ben vuramadım gibi ama. Bana bir şeyler oldu.
Ana, Atatürk babası geldi.
<laughs>
Babasını çağırdı.
Ama ikimiz modsuz bir şekilde Extinction serisi çekelim.
Burnu.
Daha sonrasında neydi onun ismi? Aberration. Evet, Aberration çok zor ya. Twitch yayında ben oynamıştım. Berbat bir map.
Magmasaur var burada.
Hadi keselim.
Deneyelim mi?
Tamam keselim ya. Bunu kesiyoruz. Yo, bu 22 milyon canlıymış ya. Evet, Torporu 22 milyon.
Vurmadı lan.
Ben vurdum.
Çok az vuruyor yalnız. O onu öldürmez.
Bakayım. Alırız alırız alırız. Deneyelim. Ben çok yaklaşmayayım da. Dönüyorum tekrar.
Tamam ya, azalmıyor ki bunun canı.
Ben kimin
Abi boşver bence. <laughs> Bu bayağı güçlüymüş.
kaç?
Sağ tık ne yapıyordu bizim? Aa sağ tık daha iyi. Sağ tık daha iyi.
Ben 118 vuruyorum. Bak benim
Aa sağ tık çok daha iyi.
nasıl ben bak ben 118K vuruyorum şu an.
Sen nasıl öyle vuruyorsun ya? Neyle vuruyorsun?
Yaklaşma. Yaklaşma çok. C ile vuruyorum ben. C'ye basıyorum.
Ben de C'ye bastım. Benim 5K vuruyor ya. Bak dibindeyim hayvanın. Oha tamam. Şimdi düzeldi. Aa, çok yaklaştım. <laughs> Kaçıyor.
Bunun şeyini alsak var ya. Yalnız enerjine dikkat et ha. Pat diye kucağına inme.
Aa evet evet. <laughs> Tamam, canı yırlandı sayılır. Ben bir stamina molası veriyorum. Sen de. Kaç seviye atlamış? 35 seviye atlamışım. Hepsini şuna ver.
Versene hasara. Full hasar ver.
Hepsine hareket hızına vermek vardı da işte. Böyle kötü oluyor.
Hepsini hasara ver. Çabuk öldürelim.
Verdim. Bas C'ye. Ben bu Phoenix çok güçlü bir şey yapacağım. Evet. Of çok sağlam. Sen nesin böyle ya? Abi bunu evcilleştirebiliyor muyuz?
Evet.
Alalım bir tane evde dursun. Tank gibi bir şey korur evi ya.
Alfa boss gibi lazım. Onu evcilleştirmen için en az 30 bölüm oynaman lazım.
Suyun içine doğru çekti beni.
Çok kasıyor benim ya.
30 bölümden sonra alacağız yani, tamam.
Ölecek ölecek, az kaldı.
Çok da güçlü değilmiş zaten abi. Bir 20-30 CM bakıyor. <laughs> Oo bana vuruyor. Abi canım bir.
Sana dedim inme o kadar aşağı diye.
<laughs> Tamam benden bu kadar.
Çok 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 dibine gidiyorsun çok.
Canım kaç biliyor musun? 8900. Bir dakika, şununla canını fullleyebiliyorduk galiba hayvanın. Heh evet tamam. Senin verdiğin şeyden yediriyorum hayvana. Tabii canım, ben canını azaltayım sana. <laughs> Dur uzaktan vuracağım. O bana tükürecek evet. Çok az kaldı. Tamam. Peki bu hayvan ne verecek cesediyle?
Güzel bir şey verebilir bize.
Umarım güzel bir şey verir. Heh tamam. Tabii canım, ters yatmak lazım. Kaç? 93 seviye. <laughs> Abi bir oyunda ilk defa 93 seviye alıyorum.
Ben 100K yapacağım canını. Hemen hemen. Aynen. Gerek kalanı hasara ve enerjiye basacağım.
Benim canım 122k. Enerji hiç vermedim ben ya.
Ne geldi üstüne? Üstüne ne geldi?
Üstüme Brood bilmem ne kupası.
Malzeme olarak. Hı hı.
Örümcek bayrağı. O kadar.
Başka bir şey vermedi mi?
Broodmother. Hayır.
Her şey verdi. Element kaynağı verdi. Değil mi? Bir de boss esans verdi mi?
Sadece iki şey verdi bana ya.
<laughs> Çok güzel.
Broodmother kupası ve örümcek bayrağı.
Çok güzel duruyoruz. Çok güzel duruyoruz lan şu an böyle karşılıklı. <laughs>
Bakayım. <laughs> Hadi yeni avlarımızı bulalım.
Tamam.
Çok iyi seviye geldi.
Yeni av değil de
Heh.
parot değil mi? Parot.
Evet parrot. Papan.
Bir dakika. Şuradan biraz cana vereyim ben.
Evet bana 76 seviye gelmiş. <laughs> Tamam ben diyorum ki boss olayım.
Parot.
Aynen temiz.
Parot. Parot değil mi? Dur bakalım.
Ben veriyorum buna.
Fire Parot evcilleştirmeye gideceğiz. Şuradan dişi seçelim.
O hayvan güçlü mü?
Ya.
Abi ben 5K can yaptım kendime, karakterime.
Yok. Element şeyi lazım abi bize. Adını sen söyle. Element yumurtası lazım.
Söyleyemedim.
Eve gidelim gel.
Tamam gidelim. Dersin sen. Evet 3.
Bugün böyle duruyorum kafama Ferox bombayı bir koydu Yasin.
<laughs> Ben öyle bir çığlık atardım ki.
Sen bu modu oynasan zaten tek başına çığlık çığlığa oynasın, ondan eminim.
Ben bunu tek başıma oynayamam. Tamam.
Şu an.
Evet ben de isim vereceğim. Karıştırmayalım.
Adını
Benimki çok güçlü oldu da o yüzden. Recep abi çalabilir yani. Adını değiştir.
ben verdim ya.
Tamam. Ben çok standart bir isim verdim galiba ama. Sen ne verdin? Cik cik. <laughs> Ben alevli verdim.
Cik cik.
O hayvan şu taraftaydı değil mi? Bayıltacağımız. Selena. Selena, Selena.
Selena, Selena.
Tamam bak işe yarıyor. <laughs> Abi sen neredesin?
Efendim.
Heh, tamam tek geldim sandım.
Ha iyi tamam, doğru yere gelmişiz, güzel. 57 okey.
Şimdi.
Bunu bayıltacağız ama dikkat etmen lazım.
Bunun üstünden sıkabiliyor muyuz ya? Yok hayır.
Hayır.
Ayağını alabiliyor musun beni?
Gerek kalacağını sanmıyorum. Bayıltırız ya. Kuşu kozaya alırız kuşları.
Tamam. Aksiyon olacak yine.
Bu ne?
Şurada böcek mi var? Sen nesin?
Oo, Omega Indominus Rex var burada.
Ha.
Omega Kibble'la. Abo. Onu bir öldürsek mi? Ya da dur ya, bunu bayıltırız biz ya. Dur bakayım. 181K tarporu var. Gel bayıltırız ya, gel.
Tamam.
Gel bana.
Geliyorum. Burası bayağı kalabalıkmış.
Şimdi şunu bir ben de aldım.
Tamam, pasif alıyorum hayvanları.
Hazır mısın? Çakıyorum kafaya.
Pasif. Hayır değilim. Tamam.
Tamam.
Hayır değilim. 5. 5'e bas. Şu anda hazırım.
Tamam go.
Ben doğru hayvanı vuruyorum değil mi? <laughs> Abi!
Bayılmıyor lan. Bayılmıyor.
Abi ben yanıyorum.
Nereye gitti?
Hayır! Hayır! Hayattayım.
Bayıl artık lan. Biri öldü ama kim öldü?
Abi benim kuşum öldü de. <laughs> Evet, uzağa kaçıyordum.
Kuşum mu öldü?
Kaçarken öldüm işte. Yani kuşum öldü. Ben de ölüyordum. Canım bir falan şu an.
Oğlum o kuşa kaç vurdu öyle o?
Bana çok vurdu. Ona da çok vurdu. İyi ki canımı 5K yapmışım o zaman.
Element. Sen evde misin?
Hayır.
Ben eve gidiyorum.
Ben nasıl gideceğim? Bir dakika.
Seni çeker bana ya.
Teleport.
Yok çeker seni ya muhtemelen.
Ben de bir deneyeyim diyorum da. He, çekti zaten, tamam. Bana yeni kuş lazım. Seni alıyorum.
Tamam var orada.
<laughs> Yeni kurbanımız bu.
Bütün kuşlarımızı mahvettin ya. Hepsini öldürdü kuşlarımızın.
<laughs> Abi benim hatam yok ki orada. Sen niye ölmedin? Evet abi, sen niye ölmedin?
Ben ölmedim. Ben vurdum çünkü bayıldı. Element Kibble.
E tamam, ben de hayvana vurdum. Sonra geldi bana bir tane vurdu. Zaten kuşla ikimiz mahvolduk.
O benim bayağı canımı götürdü.
Benim de götürdü.
Allah var.
Öldüm yani. Canım kaç kalmış? 5K candan 1000 canım kalmış benim. Ya geçen bölümde de aynısı olmuştu zaten.
Gel gel.
Bu arada Phoenix'leri evcilleştirme videomuz yok.
Gel gel. Buraya gel.
Benim kanalımda, Recep Uzuner'in kanalında o, haberiniz olsun. Benim video patladı çünkü.
Miau. <chuckles> Miau.
Miau. Evet, ben tekrar ölmek istiyorum. Ha tamam. <laughs> Ben bunu omuzuma alırım ya. Öyle gibi duruyor.
Buna biniyorsun. Direkt buna binmek için eğer istiyor.
84.000. Oho! Abi bundan sana da alalım bir tane, gezelim bunlarla.
Gel eve. Gel gel. Eve gidelim. Gezeceğiz gezeceğiz.
Ben Phoenix'i sevmedim zaten. Çok çabuk ölüyormuş ya.
<chuckles> Hayır.
<laughs> 5 tane Phoenix falan çürüttüm yani.
Bu parotun ben aslında bu parotları şeyden dolayı aldım. Bize element yumurtası lazım. O yüzden.
Bunlar element yumurtası veriyor. Ha.
Hı hı.
Ayakları falan çok güzel yapmışlar ya.
Eğri varmış parotun bu arada. Tamam ikinci.
Acaba Argent böyle mi olsaydı daha iyi olur?
Hı.
Şu an düşündüm de. Neyse, Argent iyi.
Şimdi parotun erkek olanını
Evet, yeni Phoenix'im altımdaki 77 seviyelik. Büyük ihtimal bunu da öldüreceğim.
Ne var? Aa.
Heh, tamam gel.
Değişik bir şeymiş.
Yok onun tüyleri lazımdı. Bana tüylerini aldım.
He tamam. Abi ne oldu? Yine öldüm ya. <laughs> Ya yolda seni takip ediyorum. <laughs> Yok ben pes ediyorum ya. Yeter artık.
Uç lan uç. Öleceğim.
<laughs> Abi yolda giderken öldüm. Niye öyle bir şey oldu?
<laughs> Çünkü şeye denk geldik de ondan.
Allah'ım. Bir Dodo'ya ölmedim. Abi Dodo'ya öleceğim. Heh.
Neredesin?
Yerdeyim, sana ışınladı galiba. Şu an bir yerlerdeyim ama senin ismin falan ben... Heh tamam yanındayım.
Bekle gel ayağıma alayım seni.
Ya of ya.
Almıyor ki bu ayağına. Ne yapacağız?
Ne yapacağız abi? <laughs> Bana yeni bir kuş alalım yine.
Gel gel.
<laughs>
Gel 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 gel. Bin bin bin. Gel bekle.
Evet bana yeni bir kuş lazım.
Bekle. Farota bin Farota.
<laughs> Çok iyi ya. Parrot.
Bir ona eğer yaptım ben.
Şeyi.
Eğeri alalım.
Tamam. Abi ben artık ölmek istemiyorum, yeter. Oyun oynayamadım.
Ama ölüyor.
Ya kimseye zararım yok bile. Çok alçaktan uçtuğum için oldu ya. Ama seni takip ediyordum. Sen de alçaktaydın.
Bu hızlı mı acaba? Merak ettim.
Bakayım.
Ha, taktı mı? Buna kafalık da takıyorsun lan bu arada. Buna zırh takalım kafaya.
Aa. Benim kaskı takalım. Benim kaskı. Bir dakika. Hemen hemen. At şuraya kaskı. Onar diyemiyorum. Çek malzeme. Onar.
Öyle değil üst.
Kafalık takabiliyorum değil mi?
Hı hı. Dene bakayım.
Tamam. Umarım olur. Lütfen olsun. Ne?
Oldu mu?
Ne? Abi?
Ne?
<laughs> Görüyor musun bunu?
Onu
<laughs>
bir videoyu durdursana. Dodo yaklaşıyor uç.
Tamam, benim hayvanım belli. Abi çok güzel ya. Ben birazcık yavaş kaldım sanki. Birilerini öldürelim de hareket hızı vereyim şuna.
Git vur sağ tık öldür orada bir şeyleri.
Sadık. He, Sadık'ı bu bunun. Evet.
Geldi mi level?
Abi şunu bile öldüremiyorum ya. Heh tamam. Öldürdüm. Seviye gelmedi. Bir dakika ben kalabalık bir yere gideyim. He şimdi geldi. 4 seviye.
Bana doğru yaklaş.
%50 hareket hızım oldu. Tamam şu an iyi gibi ama şunu da öldüreceğim.
Senin levelin maxlanmış zaten.
8'e bas.
He, ben uzaktan vuruyorum patates ben. Abi sana çekiyor beni ya. Dur tamam, şu anlık yeter zaten.
Bana yaklaş bana. Getir kuşunu.
Burada bir kuş daha var. Tamam, getiriyorum.
Vuruyorum.
Tamam vur. Ha, ben tutturamam ki ya. Heh. Abi o suya bayıldı sanki.
Sen gelme. Bekle.
<laughs> Tamam.
Ben Time Alper üstümde mi? Üstümde.
Nasıl alacağız onu? Yani direkt kalkacak galiba. Evcilleşiyor ve direkt kalktı, evet. Tamam. Seninki de hazır, benimki de. Şimdi çiftleştireceğiz.
Tamam. Atla benim yanıma.
Atladım.
Tamam.
Tamam.
Eve gidelim.
Evet Selena.
Selena. Selena. Selena.
Selena, Selena. <laughs> Tamam, bunun ne kadar süresi kalmış? 1 saat 1 dakika.
Tamam.
Yok o yetişmez ya hayatta.
Bu Phoenix. Bunu at bakayım.
Bana birazcık bal versene ya. Yiyelim.
Bu Parrot. Bunu da at. Tamam. Bu da benim Phoenix'im.
Tamam, benim üstümde hiçbir şey yok. Şunları giyeyim bari. Güzel.
Cikcigim. Cikcigim. Dur ya.
Yalnız şu çok tuhaf olmuş gerçekten.
Bak sana bir şey daha söyleyeyim.
Ha.
Gel şimdi.
Aa, kendi kendisine indi. Geldim.
Bak şimdi. Gel böyle yaklaş. Attım yere. Bak canı görüyor musun?
Evet.
Canı görüyor musun bak.
Aha. 55k.
Şimdi bak.
Nasıl oldu bu?
Bu elindeki topu sağ tık yaptığın zaman canını fullüyor direktman. Dene Rex.
Aa, çok iyiymiş.
Rex'lerden birinde dene. Al sana atayım birazcık. Şunu al. Topu al yerden.
Tamam. Bende de var değil mi? Alıyorum Rex'i.
Rex'i al şimdi.
Hangisinin canı az?
Canı az değil, can bas.
Cam basıyorum buna. Bastım. Şimdi sol tıkla alıyorum. Canı fullendi. Yok. Sağ tıkla mı atıyorum?
Sağ tık, sağ tık bas sonra at. Kırmızı yansın. Oğlum bu kendi kendine yürüyor ya. Bu nasıl bir kuş?
Abi hiçbir yerde kırmızı yanmıyor ya.
Top kırmızıya dönmedi mi?
Hayır. Mavi.
Sağ tık basınca kırmızı olmuyor mu?
Aa bir dakika, senin bana attığın top farklı galiba, o yüzden olmadı. Bir dakika.
Nasıl ya?
Al şunu. Alıyorum.
O topa sağ tık yap.
Aldım.
Sağ tık yap şimdi.
Bir kez bastım.
Tamam. Kırmızı oldu mu?
Hayır. Mavi şu an.
At bakayım.
Benim toplar bozuk galiba.
Evet. Oyun beni adam yerine koyuyor. Neyse tamam. <laughs> Abi ben şu Phoenix'i de öldürtüp geliyorum ya.
Hayır hayır öldürme. Burada yavru Phoenix var. Bekle gel.
Tamam.
O büyüsün.
Bana sağlam bir hayvan lazım. Çünkü ben öldürtüyorum.
Aslında Alfa Phoenix evcilleştirebiliriz daha yüksek seviye.
Ne durumdasınız? Evcilleştirelim o zaman.
Bekle.
Bir dakika, 36 tane bayıltıcı şeyimiz var.
Bakacağım var mı?
İyi. Beni geriye atıp duruyor ya.
POE. Onun yumurtasını da alacağız.
Ay ay Captain.
Bir Yasin'e bir bana Indominus Rex.
Evet. Bu arada şunu da atlamayalım. Recep abi bana kötü olan Phoenix'i verdi. İyisini kendisi aldı. <laughs> Ben öldürürüm diye galiba tekrar.
Ben tekleyebilirim.
Ben tek yedim abi, gördün mü?
Ben de
Vallahi bir C bastım hepsi. <laughs> Bunlar ver. He tamam, seninki vermiş.
yumurtayı aldım.
Hep bunlar iki kişi takılıyor. Sadece bir yumurta veriyor. 63 seviye mi? Tamam. Ben birazcık can vereyim. Ölmeyelim kolay kolay. Ölmekten bıktım artık.
Gel.
Bir dakika.
Aa.
Ben senden daha güçlü oldum abi sanki ya.
Niye?
Hasarın kaç? Benim 1573.
Tamam. Benim 3363.
He pardon. <laughs> O boyumuz yaşıyormuş ya. He bu arada Netflix'ten hemen dizi tavsiyesi yapacağım. Yaklaşık bu diziyi 2 sene önce falan izlemiştim. Şimdi tekrardan başladım. Abi sen de izle bunu. Snowpiercer diye. Dünya tamamen buzullarla kaplı. Sadece bir tane tren var. Dünyanın etrafında dönüyor. Ve o trenin içinde yaşam var sadece.
Hı.
Dünyadaki son insanlar diyebiliriz onlar için. İzle, hayatta kalma filmi çok güzel. Herkes izlesin bence, Netflix olan. Reklam değildir, evet. Evet, iki yumurtamız var ama soru şu, hangisini ben alacağım?
Şimdi şöyle yapacağım. Bu kaç seviyeninmiş? Bu 80'e 80'inmiş. Bu kaçmış? 180'e 180'inmiş. Tamam. Gel bir daha öldürelim.
Nerede yazıyor ya? He tamam. Tekrar mı?
Bir daha. Ha, birkaç tane öldürelim ya.
Tamam olur.
Yani istiyorsan Apex öldürelim.
Hangisini alacağım? Fark et, ben hepsini öldürürüm ya, ben güçlüyüm şu an. <laughs> Bir dakika.
Yani Apex öldürürüm dersen işler değişir.
Bak abi, şuna bindiğim anda tamam, şu an öldürürüm. Hadi gidelim.
Benim bildiğim ben benim.
<laughs> Efendim abi?
Benim kuşam bindin.
<laughs> Yok hayır, bunun ismi şey. He. <laughs> Hadi ya, oradan şey yaptık, patladık oradan.
Tamam bin, ona bin ya, fark etmez.
Tamam hadi gidelim.
Gel çöle gidelim gel.
Tamam.
Yaklaş bana.
Ben de uçarak gidecektim. Bu neye geliyor? Ne oluyor?
Ona bir icabına bakarlar, sen takılma. Bakayım biraz.
Agresif de galiba bunların hepsi.
Birazcık öne gelsene.
Canım Nesquik çekti ya.
Şöyle.
Şu arkadaşı da bir tamam tahtalı koy postaladıktan sonra
Sen onunla 46K vuruyorsan benimkini düşünemiyorum. Yani seninkini aslında.
C'ye go.
Evet hazırım. Tamam. Kaç K vuracağım?
Ölecekler hemen de. Bilmiyorum, bakacağız.
Oha.
Abi bunlar çabuk şey olacak. Bas C'ye, bas C'ye.
Bastım bastım. Bastım. Öldüler mi? Evet.
Evet, yumurtasını al.
Heh. O verdi yumurtayı. Bunu da öldüreyim. Aldım ben. Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Okey. Ama yumurtası az ya. Düşükmüş. Neyse gel gezelim birazcık.
Tamam. Şu ne? Ya bunu öldürmesi kolay.
Cicigimi tırtıkladı benim. Dızladı.
<laughs> Bir dakika, bunun canı kaçmış? 105K. Benimkinin 122K canı vardı. Yine de öldüm ben.
Yapacak bir şey yok. Yakındın çünkü. Evet harika.
Ben bu kuşu da öldürürüm. Sen benden al bence.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.